Selamünaleyküm dostlarım. Arka planda gördüğümüz gibi bugünkü ana konumuz damla. Onu da niye söylüyorum? Burada Arif diye bir kardeşim mesaj atmış. Abi damla konusunda, damla hakkında, damla kehribar hakkında video çeker misin? Önceden de çekmiştik ama bu tam bitiriş videomuz olsun yani. Bundan sonra çekmeyelim. Bundan sonra herkes buna baksın diye böyle bir video çekiyorum. Tabii bildiğim kadarıyla sürçülisan edersek affola. Biliyorsunuz bir sürü eski videolarımda seyretse bir sürü damla geldi gitti ama elimde kalan en son bunlar. Onu da size anlatacağım nedir, nedir, ne menşeidir, ne hakkındadır. Şurada da biliyorsunuz iki tane de tespihim var. Biliyorsunuz bu Çekoslovak şemsiye sapından yaptırdım. Şeyde kargo açılışında çok iyi gösterememişim. Onu soruyorlar. Vallahi harika bir işçilik. Ya Mehmet Ünal Ustam, biz seni bu zamana kadar niye tanıyamamışız ya? Keza bana bunun bir büyük modeli kuka yaptı. Ya ikisini de elimden düşüremiyorum. Harika bir işçilik. Yani tek tek de bakabilirsiniz. Renk uyumuna, geçişine, hatlarına. Hani ama işte bilmiyorum. Hani Fransız sıkma da olabilir bu tespih. Çekoslovak da yani. Ama her haliyle çok güzel bir tespih. Onu şey yaparken şunu da gördüm. Bunu hep size çok tanıtmadım. Koç boynuzu. Şöyle imzasına bakın da. İhsan amca, yani İhsan Bülbül'ün koç boynuzu. Bu da bize sevgili Seccar Tesbih Hakan Turan'ın güzel bir sürprizi. Vallahi biliyorsunuz hani çoğu videoda söylemiştim ya ben gergedan boynuzu istiyorum falan diye de ya onun da çok önemi kalmadı artık yani böyle bir tespitten sonra. İlhan amca bir daha, İlhan Usta bir daha, İhsan Usta bir daha tespih yapar mı? Zaten yaşı itibariyle. Böyle bir tespihin de bizde olması bana gurur verdi. Bize bunu kavuşturan Seccar Tesbih Hakan Turan'a da sonsuz minnettarız, o da ayrı konu. Yani bu iki tespihi tanıtmak istedim ilk başta. Ondan sonra gelelim ana konumuz damla kehribarı. Bakın şurada Gerçek Dominik var. Yani yeşil Dominik dediğimiz Dominik damla var. Yani işçiliği çok, yani yurt dışı işçiliği olduğu için çok ahım şahım değil ama tesbih uzun zamandan beri bende ve bende kalmaya da devam edecek. Sevdiğimiz tesbihlerden. Bakın zaten ip yolları çok ahım şahım yapılmamış ama ilk tesbihlerimden. Keza şu Karabiyen damla dedikleri. Tabi bize bunu Dominik diye satmışlardı zamanında. Karabiyen damla dedikleri Litvanya Kopel de olabileceğini düşündüğüm bir tesbih var. Yani ama duruyor yani. Satmayı düşünmüyorum. Onda niye böyle bakın şuralarında kırığı çatlakları falan var. Gördüğünüz gibi imamesi falan zaten iki parça oldu. Hani satılacak bir tespih değil. Öyle duvarda duruyor. Öyle de kalacak yani. Şu tabi zamanında yine bize Dominik diye satılan asıl Litvanya Kopel bu. Litvanya Kopel dediğimiz ne oluyor? Genç kayaların, küçük kayaların eritilerek yapıldığı, ondan sonra üzerine ışınlarla bu rengi koydukları bir kehribar. Ha. Kötü mü? Yok değil. Ama keşke bize Litvanya Kopel diye satılsaydı. Hani demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Yoksa harika bir tesbih. Bayılıyorum. Ama satılma şekli başkaydı. Ama ben beğeniyorum bu tesbihimi ve hiç satmayı da düşünmüyorum yani. Bayağı da güzel bir tesbihim var. Bu 99'luk su damlası dedikleri. Ama bu da %90 eritmedir. Yani bu kadar haresiz, hassas bir yani mutlaka birinde denk gelir de diye düşünüyorum. Ya şimdi kayayı görmediğin sürece, kayayı birebir almadığın sürece şudur budur demek çok doğru değil. Çünkü niye? Adamlar çok iyi yapıyorlar bu işi. Yani çok güzel makineleri var. Çok iyi buhar makineleri var. Isıtarak eritiyorlar. Yani istediğin hareyi veriyorlar. Bunu keza Facebook'ta zamanında videoları falan atıldı. Gördü çoğu insan. Hani ama tabii tespih ustalar, tespihçiler kızdığı için videolar kaldırıldı Facebook'tan falan. Ama biliyoruz yani bu eritilerek plaka plaka yapıldıkları. Şu tespihim benim ilk mat damla. Bunu sevgili Yasin Yıldız'dan almıştım. Hani bak 3 sene önce falan almıştım. Belki 4 sene önce. Rengi zaten bembeyazdı. Şimdi sarardı. Ya ışıkla çekiyorum daha iyi gözüksün diye ve ayrıca bırak Danimarka çok karanlık. Hani mazur görün.
Hani çekim olarak da harika bir. Zaten damlada biraz büyük almanız lazım. Çekim kalitesi için. Niçin? Çünkü damla hafif. Yani suyun üstünde yüzen bir kayadan bahsediyoruz. Ama çok güzel. Ha. Arkadaş demiş ki Kaliningrad var mı? Bakın arkadaşlar, böyle tespih gördüler mi? Facebook'ta hemen diyorlar ki Kaliningrad. Kaliningrad'ı anlatmıştık. Kaliningrad bir yerin ismi. Bir damla cinsi değil. Kaliningrad Rusya ile Litvanya'nın ortasında küçük bir şehir. Ülke, özellik. Ruslar şimdi ele geçirdiler orayı. Aslında Ukrayna'ya ait bir yer. Ruslar da Çinlere kiraladı orayı. Çıkan bütün kayalar Çin'e gidiyor. Çinliler bu kehribar olayında çok hastalar. Bu konuya bayılıyorlar. Bize bırakmıyorlar, o yüzden haberiniz olsun. Hani öyle Kaliningrad. Ha, şunun kaya olduğunu şeyden biliyorum. Şahitim yani. Şöyle şahidim. Bunu Melih Uygun kardeşimden almıştım Ankara'dan. Bu bembeyaz, böyle hare mare yoktu bunda. 4 tane tespih gelmişti. Kaya kesimlerini filan hepsini görmüştük. Rusya'dan gelmişti. Yani bu Rus kaya. Yani Ukrayna, Kaliningrad, Malingrad diyemem. Kaliningrad'ı da herkesin bulabileceğini de düşünmüyorum. Çok pahalı bir kaya. Yani mezatlarda görüyorum Kaliningrad diyor 300 lira, 400 lira. Öyle bir damla yok. Bulamazsınız. Bunu da sevgili Melih kardeşimi ziyarete gitmiştik. Melih bunun tanesini bana çok uyguna verdi ama tanesini zamanında 2500 TL'lere satmıştı. Çok dehşet bir damla. Hani yani kimisi diyor ya böyle hare olmaz, bu eritme diyebilir ama ben kayasını da gördüm. Hani 4 tane tespih çıkan öbür tespihleri de gördüm. Yani birebir buna uyumlu. Tabi bunun ölçüsü biraz küçük. Ama benim için gayet uygun. Çekimi de böyle bir şey. Biliyorsunuz ben bunu renk uyumuna göre yeniden dizdim. Yurt dışında öyle yapılıp gelmesi zaten hani zaten yurt dışı bir işçilik. Hani onu da biliyoruz yani, yurt dışı olduğunu da biliyoruz. Hani bir Türk usta yapmadı. O diyorlar işte oradaki Türk ustalar falan. Türk ustalar böyle tespih yapmaz ya. Türk ustaların. Bak abicim, Türk ustasının yaptığı tespihe bak. İşçiliğe bak bakın. Türk ustasının yaptığı işçiliğe bak.
Tamam mı yani? En iyi tespihleri Türk ustaları yapar ve en iyi tespihleri de Türkler çeker. Bunu da bilin yani. Hani Araplar falan bayılıyorlar tespihe ama onların çektiği tespihi biz çekmeyiz. İsterseniz bir de ışığını kapatıp bakın. Yani tam rengine bakın. Yani bak bu bembeyazdı. Yani şunun rengindeydi ya. Şu koç boynuzunun şu önündeki renkteydi ama şimdi bakın. Tabii ömrümüz yeter mi bunu daha da böyle sarartmaya, ne kadar şey yapar. Ama bu tespih bizim tespihimiz. Satılması en son. Ben bunu en son satılacak tespih dediğim zaman millet diyor ki ya demek ki satılacak yok. Yani en son demek hiçbir şey aileden şeyden Allah göstermesin yani. Dara düşmek değişik bir şey. O zaman tabii ne demektir? Hani tespih dediğin nedir ki? Kimsenin sağlığının saatinden önemli değil. İnşallah arkadaşa yardımcı olabilmişimdir. Ama hani elimde kalanlar bunlar. Zaten çok gelip tespih gelip gidiyor. Onun da sebebini anlatmıştım size. İyi tespihleri almaya başladıkça maalesef öbür tespihlerden gönlünüz geçiyor. Gönlünüz geçen tespihleri de durdurmayın kardeşim. Bir gönlü kalana verin yani. Ben mesela duvarda tespihlerim oluyor. Hiç duran bir kardeşim geliyor, o bu nasıl bir tespihmiş diyor. Ben de diyorum Allah Allah ya. Demek ki her sarı ne derler? Her saçı sırmalının bir buyu burmalısı oluyor. Demek ki bu olay. Hani ben her zaman diyorum ya, zevkler ve renkler tartışılmaz diye. Hani çok güzel tespihler sahibi olmaya başladım. Onlar oldukça yani kalite konusunda demeyeyim de gönlümden geçen, hani gönlümden artık ah ya dediğim tespihleri de artık bulundururum. Bunu ben genelde kolye olarak takıyorum. Çok da güzel, seviyorum. Ha, şifası var mı yok mu buna bir şey diyemiyorum. Bütün şifa taşlara maçlara inanmam da her şey Allah'tan, şifa da Allah'tan, keder de Allah'tan. Şurada Dominik damlam. Küçük de olsa bir Dominik damlam var yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah yardımcı olabilmişizdir. Hadi seviliyorsunuz.